Tamam.
Hoş geldin.
Peki.
Hoş bulduk.
Hı hı.
Yine mi Leman'la konuşuyor bu?
He.
Tunç.
Baba, iyi misin sen?
Allah kahretsin.
Ver şu telefonu. Ver dedim.
Ama baba.
Ver.
Hayvan herif.
Git üstünü giy.
Gel Çakır oğlan, gel kuzum gel.
Sana arama demedim mi?
İnsan gibi konuş. Benle de Tunç'la da insan gibi konuş.
Yeter be. Yeter be. Bıktım senden, bıktım.
Buraya hadi.
Az kaldı. Çok az kaldı. Tunç'u da alıp gideceğim buralardan. Hepimizden kurtulacaksın.
Oğlumu alamazsın. Buna gücün yetmez. Duydun mu beni ha? Duydun mu beni? Ha? Hı?
Hii, Çakır oğlan.
Tunç. Tunç. İyi misin oğlum? Bana bak Tunç.
Oğlan iyidir. Sen önüne bakasın.
Tunç. Tunç.
Baba. Baba ne oldu bana?
Kaza oğlum. Ufak bir kaza. İyi misin sen? Aç gözlerini oğlum, iyi misin?
Başım ağrıyor.
Geçecek Çakır'ım. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Sen yormayasan kendini.
Dayan oğlum, dayan. Hadi aslanım. Hadi az kaldı hastaneye. Sık dişini.
Alo, ne yaptın usta?
Yoldayım, hastaneye gidiyorum.
Ne hastanesi ya?
Tunç kafasını vurdu.
Ciddi bir şey var mı?
Ne olmuş?
Bilmiyorum. Kendinde değil. Şimdi hastaneye gidiyoruz.
Tamam tamam, biz de geliyoruz. Mesut.
Söyle.
Mahkeme ne olacak?
Mahkeme mi? Ne bileyim ben.
Bari avukatı arayasan, gelemeyeceğiz diyesen.
Ne olmuş?
Tunç kafasını vurmuş. Mesut hastaneye götürüyor. Yavuz'un oraya Ali.
Tamam abi.
Öyle ya da böyle bugün bu iş bitecek.
Umalım ki istediğimiz gibi bitsin efendim.
İçimde iyi bir his var. O duruşmadan boş dönmeyeceğiz.
Pardon efendim. Alo. Buyurun Ayhan Bey. Evet. Nasıl? Öyle mi? Tamam tamam. Sağ olun haber verdiğiniz için.
Ne oldu? Ters bir şey mi var?
Arayan Mesut'un avukatı. Tunç'u hastaneye götürüyorlar.
Ne hastanesi?
İyi misin Tunç?
İyi işte. Boşuna korkmuşsun.
Ne bileyim ben, öyle başını vurunca.
Merak etme. Tunç sana çekmiş. Kafası bayağı bir kalın.
Ne güzel diyesen Hüsnü Bey.
Yavuz.
Herkese merhaba. Ne haber yenge?
İyiyim, sen?
Şşş. Yavuz nasıl durumu? Bir şey çıktı mı?
C T temiz. İlk muayenedeki refleksler de normal zaten.
Çok şükür. Aslanım benim. Aslanım.
Yalnız bu gece müşahede altında tutacağız.
Niye?
Endişelenmemiz gereken bir durum mu var?
Hayır. Sadece tedbir için. Kafa travması geçiren tüm hastalarımızı bir gece müşahede altında tutarız.
Her ihtimale karşı yani.
Evet.
Tamam usta, büyütecek bir şey değil.
Öyle olsun.
Tunç, canım.
Hah, geç kaldım.
Ne oldu sana Tunç? Nasıl oldu bu yavrum, nasıl?
Hanımefendi, ortalığı telaşa vermeyin. Her şey kontrol altında.
Yeğenim nasıl bu hale geldi bilmek istiyorum. Cevap ver bana.
Benim yüzümden oldu.
Kazayla yani hanımefendi.
Zaten çocuğun ciddi bir şeyi yok.
Demek senin yüzünden.
Evet.
Canım iyi misin şimdi?
İyiyim hala. Yok bir şeyim.
Tunç'um, benim şimdi mahkemeye gitmem gerekiyor. İşim biter bitmez yanına geleceğim, tamam mı canım?
Tamam hala.
Sen bu çocuğun başına gelen en büyük kazasın.
Ama ne olacaksa olsun be.
Usta kadın mahkemeye gidiyor.
Ortalığı fena karıştıracak abi. Gitsene sen de.
Ne yaparsa yapsın.
Orada olman gerekmez mi?
Bıktım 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 artık. Tunç'ta kalacağım. Gerisi umurumda değil.
Burada yapabileceğim bir şey yok ki.
Meydanı boş mu bırakacaksın? O kadın duruşmada arkandan atıp tutarken hiçbir şey yapmayacak mısın?
Rıza Baba Tunç bir haldeyken...
Ya istediğini alırsa Leman? Ya Tunç'u senden alırsa? O zaman ne yapacaksın?
Gidersen Şahanım, ben başındayım Çakıroğlan'ın.
Tunç.
Git baba. Git, iyiyim ben.
Hadi usta hadi sallamayalım yürü.
Taraflar yerlerini aldı mı?
Müvekkilim Mesut Güneri duruşmaya katılamayacak Sayın Hakimim.
Neden?
Ufak bir kaza geçirdi de onun için.
Heyetinizin kararını etkileyebileceğini düşündüğümüz bir kaza hakim bey.
Öyle mi?
Hı hı.
Geç kalmadık inşallah.
Kalmayız, geldik işte.
Hangi salon?
Burası.
Usta ben burada bekliyorum.
Tamam usta.
Hadi iyi geçer inşallah.
İnşallah.
Şşş, bana bak.
Hı.
Kendine hakim ol ha.
Affedersiniz hakim bey.
Hani gelemiyordu müvekkiliniz?
Efendim?
Buradaymış da hakim bey.
Peki. Oğlunuz Tunç nerede?
Hastanede hakim bey.
Hastanede mi? Yoksa şu kaza...
Evet. Tunç hastanede yaralı bir vaziyette yatıyor.
Büyütülecek bir şey değil.
Kazanın sorumlusu bizzat Mesut Güneri'dir Sayın Hakim. Kayıtları özellikle bu şekilde geçmesini arz ederim.
Yazma kızım dur. Ne kazası bu? Söylendiği gibi sizin yüzünüzden mi oldu?
Evet efendim, ee, benim yüzümden oldu. Evde bir kum torbam var. Bugün öğleden sonra öyle bir şeylere sinirlenip sertçe vurdum kum torbasına. O sırada arkasında Tunç varmış. Fark etmedim. Çocuk da düşüp kafasını vurdu.
Şimdi durumu nasıl?
Sabaha kadar müşahede altında kalacak hakim bey.
Oturun. Size söz vermeden konuşmayın.
Gerekli muayeneler yapıldı. Ciddi bir şey yok. Yarın sabah taburcu olacak hakim bey.
Müvekkilim söz istiyor Sayın Hakim.
Evet, buyurun.
Bugün Tunç'un başına gelen şey. Babası buna kaza diyebilir ama bence bu olay çocuğun nasıl sağlıksız koşullarda yaşadığının somut bir örneğidir hakim bey. Tunç babasıyla kalmaya devam ettiği sürece buna benzer tehlikeler yaşayacaktır. Her defasında bu kadar şanslı olmayabilir. Kısacası çocuğun güvenliğini de düşünerek karar vermenizi rica ediyorum.
Bu kadın ne dediğinin farkında değil hakim bey. Oğlumu kimse benden çok koruyamaz.
Peki onu senden kim koruyacak?
Tunç benim oğlum. Canım benim o. Hayatımda el kaldırmadım. Bunu gerektirecek bir şey de yapmadı zaten.
Bir de kaldırsan kim bilir neler olacak.
Bana bak.
Tamam, susun. Kavganızı başka yerde yaparsınız. Yaz kızım. Karar. Duruşmanın ertelenmesine, bu süreçte Tunç Güneri'nin geçirdiği kazayla ilgili hekim raporunun incelenmesine, bir dahaki duruşmada çocuğun ve Mesut Güneri'nin amiri pozisyonundaki başkomiseri Rıza Soylu'nun dinlenmesine karar verilmiştir.
Sert geçti tabii Rıza Baba. Kadın iyice çullandı üstüme.
Bunda şaşılacak bir şey yok. Başka?
Karar duruşması ertelendi. Hakim senin de şahitliğini istedi.
Orası kolay. Yeter ki sen sakin ol. Bir delilik yapma, tamam mı?
İşte o hiç kolay değil. Düşündükçe kan beynime sıçrıyor.
Düşünme o zaman. Gerekeni yapacağız Mesut, tamam mı? Bu işi bitireceğiz. Sen bu gece çocukla kal. Merkeze yarın gelirsin.
Sağ ol Rıza Baba.
Kendine mukayyet ol Mesut. Şu işi sağ salim atlatalım, tamam mı?
Tamam Rıza Baba, tamam. Görüşürüz. Ben çok acıktım Tunç, sen?
Ben de vallahi baba.
Ne yiyelim?
Hamburger falan var mıdır buralarda?
Buluruz oğlum.
Evde mis gibi musakka vardı. Gel de arama şincik.
Ya Fidan teyze ya.
Aman iyi ye hadi. Ye.
Sana da yaptırıyorum Fidan abla.
Yok yok, yemem ben öyle şeyler, yok.
Yersin, yersin.
Ne bileyim ben.
Dene bir kere Fidan teyze ya.
Aman kim bilir ne menem şeydir o. Bu nedir böyle?
<laughs> Beğenmedim Fidan abla.
Ne bileyim.
Ben bayıldım vallahi, süpermiş. Çok da acıkmıştım.
Afiyet olsun aslanım benim.
Ağzınızda tat kalmamıştır sizin. Ekmeği yavan, eti yavan. Ben size evde bir sumaklı biberli köfte yapam da parmaklarınızı yiyeseniz.
Biber yemem ben, acıdır.
Yemezsen yeme.
Ağrın var mı Tunç?
Yok baba, biraz sızlıyor sadece.
İlacı yeni almışsan, birazdan geçecek.
Ben kendimi hiç affetmeyeceğim Tunç.
Öyle söyleme baba.
Sana bunu bir başkası yapsa kim bilir ona neler yapardım.
Abartma baba, kazaydı işte. Bilerek mi yaptın sanki? İyiyim ben.
E olacaksın tabii. Kafana kum torbası değmiş ne ki? Rahmetli anam benim kafamda kaç tane nalın kırdıydı Allah bilir.
Nalın ne demek Fidan teyze?
Terlik ama tahtadan.
Aha böyle tuğla gibi.
Tunç!
Hala?
Canım nasılsın?
İyiyim hala, çok sağ ol.
Gördün işte, artık gidebilirsin.
Sen karışma.
Çıkın dışarı.
Beni kovamazsın.
Öyle bir kovarım ki.
Hastane güvenliğine haber ver Suzan.
Leman Hanım, canımı çok fazla sıkıyorsunuz. Sizin için kötü olacak.
Hele bir dene. Bak ne olacak.
Yeter. Destur deyesiniz dilinize.
Sen çekil aradan.
Asıl sen çekilesen. Gecenin bu vakti çemkirmeye gelmişsen.
Fidan abla.
Dur hele. Dışarıdan hanıma benzersin ama için kof. Fırsatı ganimet bilip oğlanın üstüne varmak mertliğe sığar mı?
Sen benimle böyle nasıl konuşabilirsin?
Arı kovanına çomak sokarsan, kimse de huzur bırakmazsan, sonra da adap beklersen he? Nerede bu bolluk hala hanım? Söyle de bilek.
Hadi çıkın buradan. Çıkın buradan. Benden bulmayın belanızı.
Leman Hanım lütfen gidelim.
Az kaldı Mesut. Çok az kaldı. Tunç'la geçirdiğin her dakikanın kıymetini bil. Yakında ona uzaktan bakacaksın.